Bugünün genç erkeklerinin bir problemi de sürekli olarak bir şeylerin son noktada onların önüne sunulacağı düşüncesi. Eğer yeteri kadar beklerse, umut ederse bunların onun önüne altın bir tepside konulacağı fikri. Altın tepsi olmasa bile bir şekilde gerçekleşebilme umudu. Yeteri kadar yapmayıp bu düşüncede kayboluyorlar. Bir gün yapabilecek miyim? Bu hayatında kadınlar olmayan erkekler için de geçerli. İşinde başarılı olmak isteyen, para kazanmak isteyen, ailesini bir noktaya getirmek isteyen insanlar için de geçerli. Bunu farklı şekillerde kendimize söylüyoruz. Acaba bir gün gerçekleşecek mi? Eğer olduğun durum seni perişan ediyorsa, ne kadar zor olursa olsun şimdi başla. Çünkü bir şeylerin tamamlanmasını beklediğin sürece bir şeyler tamamlanmayacak. Bir şeyleri tamamlayamayacağız. Kimse senin veya benim sürecimi kolaylaştırmayacak, elinden tutmayacaklar. Sana yardımcı olmayacaklar. Bir gün yapamamanın acısı yapmanın acısından daha ağır olduğunda herkes gibi veya bazıları gibi kaçınılmaz olanı yapacaksın. Ama o güne kadar bekleyeceksin. O yüzden o gün gelmeden bir şeyleri yapmaya çalış. O gün gelmeden bugün başla. Bugün risk al.